Evet arkadaşlar. G T A beş Enchanted. Nasıldı o ya? Onun bir şeyi vardı ama. Enhanced. Enhanced. Evet, Enhanced. Sürümüne kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi birazcık para ezelim. Bu paraları artık ezmenin vakti geldi. Şimdi öncelikle şuradan şu organizasyonu başlatalım.
Hi, is the doctor in? Uh, can I make an appointment for, um, like right now? What's the use of having a shrink? Oh, pardon me.
No, Rohan, it's all sounding a little mas stressful para mio.
Oh, my fault, my fault.
Telefon düştü mü kız?
It's just so trippy that, you know, Homo sapiens run around chasing the buck, man.
Ha neyse.
We're like monkeys, right? We should be sitting in the sun.
You're through to your garage. You, uh, need me to bring you a ride?
Burada hangi araba acaba?
I'll bring it to you.
Budur herhalde. Aa, o değilmiş. Olsun, bu da iyidir. Şimdi önce bir kasinoya gidelim.
Oo, şurada bir Zamazingo var. Bu neymiş? Hey dostum.
Peace out, homeboy. Peace.
Çek çek. Çek çek dünyanın kahrını da. <clears throat> Hareket bulanıklığı açık galiba. O birazcık sıkıntıya sokuyor. Onu kapatmam lazım. Bu kötü oldu. Birazcık arabamızı çizdik. Bakalım bir gece bir daha deneyelim şunu. Yani gecenin zaten kaçı online değil.
Boulevard, maybe we'll just drive. No, no, avoid Lloyd Rockford Drive. Fucking Los Santos traffic. We going to that swinger party this weekend? Seriously.
Yani yağmurda falan güzel. Değişik. Şimdi bu bölümde, e, tüm yerlerimize, tüm bize ait olan yerlere gideceğiz. Bakacağız, göreceğiz. Aa, çok şık bir araba. yirmi bin çipimiz varmış burada.
A new luxury car is available to win.
Hakikaten güzel bir araba bu arada. İlk defa gördüm.
Stop by and have a try at the Lucky Wheel.
Hadi dostum. Heh. Haydi let's go.
Just one more minute.
The casino store is open. Come dressed like you deserve success.
I think I saw that actor from that show we like.
Şimdi az önce oyunda bir takılma meydana gelmişti. O yüzden tekrar bir oyunu aç kapa yaptık. Ee, şimdi duşa muşa gerek yok. Direkt basıp çıkalım gidelim. Ee, istediğimiz çıkmadı şeyden. Kasinodan. O yüzden şimdi bakalım. Duruma göre bir şeyler yapacağız. Önce bir onu yaptık, sonra bir arabamızı da çağıralım mekanikten.
What you need, boss? Some wheels? I can bring 'em round. It's on the way.
Ben abi çağırdım rastgele random bir arabam, bakacağız. Heh, arabam geldi.
No, it wasn't a booty call last night.
Funk is making something out of nothing.
With any of this new
Şimdi önceliğimiz ya bankara falan gitmeye gerek yok. Direkt şuradan ayarlayabiliriz aslında. Bugün görev yapacağız. Ee, eksiklerimizi gidereceğiz. Sadece şurada bozulmalar var. Onları tam anlayamadım da. Onları tam anlayamadım yani.
Wow, nice car.
Burada bu arcade'de e, tüm şeyleri yönetebileceğimiz bir bilgisayar var. Ya buraya gelme amacım oydu.
Şimdi Night Club'ın popülaritelerini arttırmamız lazım. Oha. Ben sekiz yüz altmış bir binlik şey var. Bunu mesela bir arttıralım. Ama önce şey yapsaydık daha iyi olurdu var ya.
You know, hey now.
Yo, your car game is sick.
What took you so long to call?
yirmi dakikada ben bunları yapabilir miyim?
Hey, darling, I ain't seen you in forever.
You are right about that.
Önce şuna gidelim. Şimdi bir tanesini yaklaştık arkadaşlar. Hayır. Bunu aslında bunları uçakla yapmak lazım ya. Biz onu yapmıyoruz mesela. Operatör M K bilmem ne bilmem ne var. Biz onu aslında yapmak lazım. Bu görevleri ama yapmıyoruz. Niye yapmıyoruz bilmiyorum şimdi. Bayağı yaklaştık ya. Ne kaldık yani. Şimdi sıradaki nerede? Dostum sıradaki de burada. Hemen düz devam. Yakınlarda var bir tane. Hatta şöyle bir dağa tırmanış yapabilirsek çok daha iyi olur.
Evet dostum. Allah! Bir şey ezdim lan. Vallahi bir şey ezdim ya, gitti. Tüh. Korkmayın, korkmayın. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam, bu da bitti. Hemen şuna bir gidelim. Şuradan şöyle. Görevi tamamladık arkadaşlar. Mission passed. Ama bizim arabamız patladıydı.